Yeah, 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 yeah Hava kapalı ama akalım Arabaya bindim yürü bakalım Tabi radyomuzda yine deme takalım Bir kez olsun bizi çalmadın adamım Hava kapalı ama akalım Arabaya bindim yürü bakalım Tabi radyomuzda yine deme meta kalın Süper. Bir kez olsun bizi çalmadın adamım <laughs> Baba çal bizi çal Çol. Bizi de bir çal Orman kanunları dedik DJ kardeş seçip al Biraz bal Taçın zencefil Ya da zerde çal Hızlı gecelerde lakabımız kara gergedan <laughs> Para verme lan Şarkılara sen devam Ceryan yine gidik bro güzel bahçe kerbela Kerbela ye yeah, Tamam geldi yazdım an be an Biz sizin ciddiye çalmadılar radyolarda lan. lan Ben susmam devam Go Herkes kan revan Come. Görse beni helal derdi Nelson Mandela Boz şeker gibi şokolade marmelat